Havalar ısındı, hayvanlar kışlaklardan çıkarıldı. İlkbaharın gelmesiyle birlikte göçerler yaylalara doğru yola çıkıyor. Yaşamlarının büyük bir bölümünü yollarda geçiren göçerler ulaştıkları yerlerde çadırlar kurup hayvanlarını yetiştirmeye başlıyor. Yetiştirdikleri hayvanlarla da sektöre önemli katkı sağlıyorlar.
İşte tam da söylenen, bütün uzmanların söylediği merada beslenen, merada beslenen, merada beslenen hayvanı, merada beslenen hayvanı. İşte burası. Erzurum. Erzurum'da. Demek ki uzmanların söylediği merada beslenen hayvanın etinden faydalanın, merada beslenen hayvanın sütünden faydalanın denen yer Erzurum, Erzurum ve meraları.
Erzurum Valisi Okay Memiş, Erzurum yaylalarına yerleşen göçerleri ziyaret etti. Vali Okay Memiş büyük bir ilgiyle karşılandı. Kendisini kucaklayan çocuklara hediyeler dağıttı.
Erkekler nerede? Merkeze bağlı Dumlu bölgesindeyiz. Bu bölge yaklaşık iki bin beş yüz rakımın üzerinde olan bir yer. Çok meşhur bir yer. Dumlu'nun birinci özelliği aslında doğal kaynak suyuna sahip olması. Burası e, aynı zamanda e, mitolojik de bir yer. Aynı zamanda bizim kendi inançlarımızda da çok değerli bir yer.
Erzurum Valisi göçerlerin yaşamlarına değindi.
Burada bir oba e, sistemi var gördüğünüz gibi. Neredeyse üç yüz hane var burada. Şu çocukları da görüyorsunuz. Ee, bir, müthiş bir sistem kurulmuş. Neredeyse yüz yıldır da bu şeye, Dumlu'ya geliyorlar. Burada güneş panelleriyle elektriklerini üretiyorlar. Televizyonları var, elektrikleri var. Zaten suyu var, hem de çok şanslı bir şekilde çok doğal bir suyu kullanıyorlar. Jandarmamız, kahraman jandarmamız onların güvenliğini sağlıyorlar. Her zaman olduğu gibi.
Mera'ya üç yüz hane olarak yerleşen göçerler yirmi binin üzerinde hayvana bakarak ülke ekonomisine de önemli ölçüde katkıda bulunuyor. Vali Memiş, hayvancılığın gelişmesi için her türlü tedbiri alıyoruz dedi. Peynir türlerinin göçerlerin ürettiği sütten yapıldığını ifade etti.
Süt ürünleri, peynir ve diğer süt ürünleri koyunla ilgili olarak hem et hem de süt ürünlerini bütün Türkiye'ye de buradan, Erzurum'dan gönderiyorlar. Böyle bir e, şeyi de var, katma değeri de var. E, zaten bütün Türkiye tanıyor bu kaliteyi. Tarım ve Orman İl Müdürlüğümüz bünyesinde bütün arkadaşlarımızla birlikte e, hayvancılıkla uğraşan kardeşlerimizin yanındayız. E, onların emrindeyiz. Bunu da rahatlıkla söyleyebilirim. Yeter ki üretim yapsınlar. Yeter ki e, daha fazla üretim olsun. Daha fazla bu işten e, e, sağlıklı da tarım, sağlıklı hayvancılık da yaparak para kazansınlar. Komşular, hoş geldiniz.
Erzurum yaylası el vurma, el vurma, el vurma yar
Komşular hoş geldiniz. Haberler.
Yalanım hilafım yok.